Selam YouTube hocalarım, Fall Guys deneyimine ikinci bölümden devam ediyoruz. İlk bölümü izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Toplam üç video yapmayı planlıyorum. Hadi gidelim bakalım. Bu bir community map'iymiş. Ve fena da değil diyecektim. Fenaymış. O kadar hızlı mı dönüyorsun gerçekten? İşte yumruk duvarı diye buna derim.
Terminatör sinirlenmeye başladı.
Kayalım bakalım. Nice. Sevdiğim yerlerden birisi geldi. Ve burada insanları tutarım. Ya da tutmayalım ya. Kendi halimize takılalım. Başkalarına zarar vermeye çalışmak çoğunlukla bizim sonumuzu getiriyor. Elenecek üç kişi kaldı zaten. Bu kadar mı? Kısaydı bu. Hadi bakalım. Bunu kesinlikle birinci bitirmem gerekiyor. Ama niye bu kadar yavaşlattı bu beni? <laughs> Hızlandırması gerekmiyor muydu? Bu, bu da kötü oldu. Tamam. Ama oraya çarpmadım ki ben. Gerçekten çarpmıyorum. Hadi bakalım. Hala şansımız var. Fırlat. Ne alaka şimdi? Onu fırlattığında beni mi fırlatmıyorsun? Evet, beni fırlatmıyor. Bana küsmüş. Koş. Oo. Ne yapıyorsunuz bakayım? Aa, yanlışlıkla geçtim. <laughs> Ya tavuk işareti yapıyor bana. Korkak tavuk. Burası da güzel ya. En sevdiğim maplerden birisi burası. Zıplayalım.
Tamam, öndeyiz. Ama bu gerçekten olmaz ya. Bu gerçek bir haksızlık.
Me voy a matar, que mi último. Uy.
Tamam, şurası geri gelecek. Şimdi burası.
Uy.
Sıkıntı yok. Atladık. Bu kötü oldu. Momentumumuzu kesmeleri. Of. Atma beni aşağıya. Tamam. Daha kimse geçmediği için riskli yol tercih edeceğim. Ama benim önümde durursan ben geçemem ama. Yok. Yandan gidelim. Çekil çekil. Tamam. Havuz partisi. Penguenleri tutunun mu? Tamam. Tamam. Gel bakayım. Gel ama. Çok kalabalık. Tamam, bir penguen tuttum. Ben de alamazlar. Penguenimi koruyacağım. Penguenler her şeydir. <gasps> Oralara tıklayınca gidiyor muymuş? Bir yine penguen yakalamam lazım. Gel buraya. Başka var mı penguen? Gel bakayım. Başka penguen nereden bulacağım? Bir sürü kişi geçti. Ver, o benim penguenim. Pengueni ver. Penguen gel buraya. Tamam. Kimse benden alamaz. Sadece beş saniye. Tamamdır. Git peşinden.
Son saniyeler, son saniyeler. Burada düşemem, burada düşemem, burada düşemem, burada düşemem, burada düşemem, burada düşemem, burada düşemem. Ne? Finale gitmedi mi oyun? Finale gitmeden bitti. Raportlayalım bunu, bu hile yapıyor. Ee, hile. Anti-gravitisi var, yere düşmedi.
Hile kapat, hileyi kapat. Ban geliyor arkadaşlar, ban çiki çiki ban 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 çiki.
Bir daha o map gelirse oyunu dodge'larım bu arada ben.
Ağlama hadi oyna.
Yarışacağız mı? Oo, bu güzel. Ha tamam. Şu arayı açalım. Bu çok kötü oldu ama hayır. Kontrol tekrar bana verir misiniz? <laughs> Tamamdır. Zıplayalım. Tekrar zıplayabilir miyiz? Nice. Tamam. Çok iyi. İkinci tur. Hop. Hop. Burası gerçekten hayatı sorgulatan bir kısım ya. Tamam. Zıplat bakayım beni. Geri fırlatma. Tamam. Teşekkür ederim. Bitirebilir miyim artık yarışı? Tamamdır. Üç kişi kaldı. <laughs> Enayiler orada yarışı bitirmek için bekliyorlardı ama bak kaldı. Aşağı düştü. <laughs> Arkadan birisi koştu yetişti.
Burayı kesinlikle videomun sonuna ibretlik olarak koyacağım. Kesinlikle videomun sonuna ibretlik olarak koyacağım burayı.